Halk oyunlarına Halk Eğitim Merkezi'nde 14 yaşında başladım. Sonra yarışmalara çıkmaya başladık. Ödüller kazandık ekip olarak. Madalyalarımız, kupalarımız çok fazla sayıda var. Hobi olarak da gelen vardı, genç yaştan gelenler de vardı, büyük yaşta, orta yaşlardaki insanlar da vardı. Her yaştan insan vardı kurslarda. Horonda kondisyon önemli. Yani oyunlar 8 dakikaya, 10 dakikaya çıkabiliyor. O yüzden en önemli şey kondisyon.
Ortaokul son sınıfta başladım, 6. seneme giriyorum. O dönemde halk eğitim kursları ücretsiz olduğu için halk eğitim kurslarına başvurmakta karar verdik. Genelde birincilikle bütün yarışmalarımızı geçirdik. Bu bölge dahilinde Türkiye finalleri de dahil çeşitli derecelerle kapattık. Monoton bir yaşam sürerken kendimi bir anda büyük bir ailenin içerisinde buldum.
Eğlenilecek ve paylaşılacak her türlü ortamları birbirimizle paylaşıyoruz. Zaten bütün çoğu arkadaşlarımız oynadığımızda 4-5 senedir kol kolayız. Halk oyunları kültürel açıdan örf ve gelenekle eskiye bağlı bir köprü oldu. Bizim oynadığımız şeylerle ve oynadığımız toplumla bir aramızda aynen adeta bir köprü oldu.
Dertliyim, efkarlıyım, kimse sormaz halimi, kimse sormaz halimi.
Kemence yapımı hoşuma gitti. Her şey ölçülerini, her şeysini bana öğretmeye çalıştı. Orada ben hobi olarak yani aldım bunu. Çalmasını da öğrenmek istiyorum. Devletimiz sağ olsun ücretsiz olarak halk eğitimde evet kurs veriyor, yapımını öğretiyor, çalmasını öğretiyor. Ben burada özellikle gençlere duyurmak istiyorum. Boş zamanlarını bu şekilde değerlendirmelerini, Trabzon'un kemencesini bu şekilde daha da yapmalarını da istiyorum. Halk eğitime gelen biri ne bileyim dünyasını genişletir. Çok insan tanır, artı çok şey öğrenir.
Trabzonluyum, Akçaabat ilçesinden. Bilgisayar mühendisliği okudum. E-Devlet üzerinden başvuru yapılıyormuş. Ben de başvurdum halk eğitim kurslarına, kemençeye. Böylece kaydoldum.
Hocalarımız bir öğretmen gibi değil de bir aileden biriymiş gibi, babamızmış gibi bizden ilgileniyor. Bu kemençe geleneğini daha da ileriki nesillere aktarmak için uğraşıyor, çaba gösteriyor yani. Ben Akçaabatlıyım da yani kemençenin, horonun doğduğu topraklar yani buralar. Bunları öğrenmem gerekiyor.
Açamam kapıları, giremem odalara, giremem odalara.
Çok eski kemençe Trabzon'a gelmiş. Trabzon'un ismi Turabozan. Turabozan yani para burada bozuluyor. Orta Asya'dan Trabzon'a geliyor kemençe ama bu şekilde değil kemençe. Bunun ismi lira. Halk eğitimde kemençe çalmasını, yapmasını elimizden geldiği kadar öğretmeye çalışıyoruz.
Adım beni dağlara, adım beni dağlara.
Emekli olduktan sonra evde bir şeyler yapma arayışıyla ne yapabilirim diye bu hana geldim ve kazaziyenin nasıl olduğunu merak ederek kursa başladım. Kursumuz çok iyi, hocalarımız çok ilgili, her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorlar, öğretiyorlar, ilgililer. Her zaman soru sorabiliyoruz, cevap alabiliyoruz. Tabii ki çok hoşlanıyorsunuz. Yaptığınız bir ürün beğeniliyor, değerleniyor. O da size artı bir memnuniyet sağlıyor.
Trabzon hasırı 32 mikron tellerle çifte dediğimiz bir aparatla örülüyor. 32 mikron teli tepeler halinde 6. sıralardan geçirerek örme tekniğiyle örüyoruz. Örgünün daha düzgün olup oturması için buna bir nevi ütü de denilebilir.
Kazaziye adını ve sanatını tam 4 yıl önce duydum ve öğrendim. Özellikle beni kültürü, tarihi çok etkiledi. Beni aldı, götürdü diyebilirim. Yani bayağı benim için tutku oldu. 4 yıldır da severek yapıyorum. Hocamla aram çok iyi, arkadaş gibiyiz. Yani burada farklı arkadaşlar edindim. Bir sürü arkadaşım oldu. Burası yani bir aile yuvası gibi görüyoruz artık, çok güzel. Çok severek geliyorum. Ev hanımları bu işte daha çok ilgileniyorlar ve bu onlar için bir gelir kapısı oluyor ve maddi açıdan da ailelere katkı sağlıyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dışa açılan penceresidir. Yani vatandaşa direkt temas eden, 7'den 77'ye herkesin eğitim ve öğretimiyle ilgilenen bir genel müdürlüktür. Her yerde, her zaman, herkes için eğitim felsefesiyle hareket ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızın halk eğitimi merkezlerine uğrayarak yaklaşık 3590 kursumuzla ilgili kendilerine hangisi uygun ise o kurslarımıza devam etmeleri, binalarımızı görmeleri, usta öğreticilerimizle tanışmaları bizleri ziyadesiyle memnun edecektir. Bugünü yarına eşit olan ziyandadır hadisinden de hareketle herkesi eğitim öğretim konusunda hayat boyu kurumlarından istifade etmeye davet ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.